Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
P U B G oynuyoruz.
evet sesim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar challenge challenge
Challenge'ımızın adı Salih keskin nişancı oynayacak. Ben taramalı oynayacağım. Kim daha leş çok yaparsa,
Mat yetişemedik, yürümeliyiz.
tamam, kim daha çok leş yaparsa kazanır.
Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Ee, işaretlediğim yere doğru koş. Yetişebilirsek ama. Koş sen.
Alan dışı mı?
Daha belli değil.
Alanı daha vermedi.
Koş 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 koş, verdi.
Aha, alanı verdi.
Alan dışıyız, çok iyi.
Biz alan dışı.
Yine de çok iyi bizim için. Biz... Arkadaşlar ben keskin nişancı bulamasam taktakla ya da tavala gezineceğim yani.
Eğer bulamazsa ama.
Evet, oyun kası, evet. Bulursam gezirim.
Ne kadar ne kadar metre var? Bir sürü metre var.
beş yüz metre kalmış. Bende internet çok pis kasıyor, altı yüz M P S. Ben internetimi kapatayım mı açsam acaba ya? He?
Salih yüz yetmiş metre var.
Öyle mi yapsam Muhammed? Bende işaret bile atılmıyor.
Niye? İnterneti kapat, yeniden aç.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Madem arkadaşlar M P S'im hala kötü.
Dur
Azalmıyor.
Dur. Şimdi azalır. E, e, iyi.
Bu Allah'ın belası azalmıyor. Bizim internet pis ya. Çok pis.
Arkadaşlar dünyanın en kötü internetine sahip olmuş olabilir.
<laughs> Evet yani. Yeryüzünde. O ev benim haberin olsun ha.
Abi ev ev yok. Her yere gireceğim ben. Taramalı bulacağım. M dört bulacağım. Bakalım de, de. Arkadaşlar S K S oynayabilir.
Arkadaşlar ben bunu yapmak istiyorum.
Mini oynayabilir. Çünkü o keskin nişancı.
Ay bu ne?
Taramalı modu yaptı.
Abi Allah belasını versin ya.
Ne? İnternetin mi kötü oldu? Salih.
Ay ben oynamıyorum ya. Oyundan çıkacağım ya.
Niye? Abi ne?
Böyle internet mi olur lan? Ben yedi yirmi dört ölürüm.
kırk dört. Bende de dört yüz seksen dört.
Arkadaşlar geri geldik. M P S'im düşmüyor ya. Ben oynamak istemiyorum ya.
Arkadaşlar. Salih bak. Her şey
Arkadaşlar pompalı alabilirim yani. Onun, o da olsun değil mi Muhammed, pompalı?
pompalı tamam.
Pompalı olsun bence.
Ama yani taramalılardan en iyisi
Hiçbir şey almıyorum. Uzi vardı bıraktım. P doksan vardı bıraktım.
P doksan.
He. Arkadaşlar böyle kötü internet gördüyseniz yazın valla.
D P S vereyim mi? D P S. E, e, üç mermilik adamı öldürüyorum.
Ver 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 ver.
üç mermide. Dur gel vereyim.
Bekle sen, sen de kalsın, ben geliyorum hemen hızlıca.
Aa, doksan iki M P S.
Ne?
Bir anda, bir anda düştü.
Salih işaretledim pompalıyı.
iki yüz yirmi M P S. Hadi bismillah. Bu iki yüz yirmi yedi M P S yapabilir miyim?
doksan iki M P S oldu Salih, daha değil.
dört yüz yirmi M P S. Gel M yedi yüz altmış iki var, gel al.
Bende beş yüz yirmi.
Mehmet, M yedi yüz altmış iki alabilir miyim?
Hayır. Bana ver onu.
Arkadaşlar challenge'ı bozdum.
Niye?
Aldım.
Tamam. Arkadaşlar boş ver. Çalışmanı boş ver.
Evet boş ver ya. Ben, biz nasıl oynayak abi?
D P S al bence.
Bende var var D P S var bende.
D P S. D P S. Pompalı D P S'i var, bir de e, taramalı D P S'i var.
Kardeşim sen oradan çıkar mısın? Ne saklanıyorsun?
En çok leş yapan kazanır hadi.
Hadi en çok leş yapan kazanır. Ne ne?
Hiçbir şey ne.
Kesinlikle ben en iyi leş yapacağım diye söyleyeyim mi?
Niye?
Elimde en iki en iyi iki silah var.
M dört.
Evet. Arkamdasın bakıyorsun. Benim P S'im çok kötü.
Ama, ama benim de uzun var.
dört yüz. O ne boka yarıyor? Nerede lan? Göreyim biz sıkayım lan ben.
Birleşim yap.
Göre, gör, göremedim ha. Yoksa sıkacak, alacaktım leşi. Ancak bot öldür.
Tamam. O da sayılıyor mu?
Yok kaç tane bot öldür.
Sayılıyor.
Yok sayılmıyor.
Nasıl sayılıyor?
O zaman ben e, hep bota koşayım.
Sayılıyor abi. Ben ne? Ben koşuyorsan koş. Ben ne? Ben, ben.
Bot neredesin? Yumrukla öldüreceğim. Çünkü bot çok kolay. Arkadaşlar bot bence sayılmasın.
Bot sayısın ama.
Botu, botu bebek bile <laughs> öldürür.
Oğlum ey, ey, bulacaksın işte, şansına bağlı. Ben.
Ben bir şey diyeceğim. Biz her şeyi anladık da. Her şeyimiz var da.
İyi.
Tek bir şeyimiz yok.
Araba.
He.
O araba da orada.
Hani işaretle sen git al istersen.
İşte bak burada.
Tamam git al. Yürü git al. Değil mi? Ben burada leş yapıyorum. Sen git al.
iki yüz, sadece üç yüz metre var.
<laughs> Git al bana ne?
Sen git al.
Sen işaretlemişsin. Ben giderim kendi arabam giderim alırım var ya. Sen gelmem ha. Seni almaya gelmem.
Tamam, burada buggy var.
Tamam lan hadi ay, sen, sen, e, a, yan yanayız ama arabalarımız değişik olsun. Var mısın?
Yok yok, sadece böyle bir
Challenge değil, ben böyle istiyorum.
Salih dur boş ver.
Ben kendi arabamı alacağım. Gelmek istiyorsan gel, ben hiçbir şey kendi arabamla gideceğim. Ama araba bulursam.
Salih. Abi küserim valla ya.
Ay bok gibi internetimiz var ya. Bok gibi bak, bok ha bok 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 bok
yedi yüz yirmi sekiz M P S.
Seninki belki iyi, benimki dokuz yüz doksan.
dokuz yüz doksan?
Evet.
Benimki bin oldu.
İyice sıçtın.
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum.
Oha senle ben beş yüz metre uzaktayız.
İşte diyor.
Gel ben ne istersen.
Niye?
Gel. Lan kral. Gelmek istemiyor mu?
Dur dur geliyor.
Yok gelme gelme. Demek ki sen ee, bir silah sevmiyorsun.
Bak yeter Salih.
Kral gibi bir silah sevmiyorsun. De, gelme gelme.
A K M. M dört yüz on altı. Bakayım.
beş dört üç Var.
Sende var mı?
iki bir.
Aa burada buggy varmış. Çok hızlı bir e, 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 araba. Hemen
Mehmet ikinci seviye çanta yok mu? Öleceğim.
He?
İkinci seviye çanta.
Burada dolu.
İş, buldum mu işareti, ben bulamadım. İki saat eh buldum tamam. Oh buldum. Daha yeni buldum.
Allah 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 Allah. Nerede lan kar doksan sekiz?
Benim yanımda.
Hani. Çut.
Bekleyin arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Ama senin M P S'in kaç?
Benim M P S'im.
Evet.
yüz seksen doksan sekiz.
Benki yüz tamam, ben, ben süreyim arabayı. Hadi araba değiştiriyoruz. Ya da değiştirmeyek, boşver basak. Değiştirek mi sprey yemek?
Yerine geçsek diğeri de açık yani.
Yok kapalı.
Yok.
Dümdüz gitmeliyiz al. Mas sen canın kaç?
Benim canım biraz fullü.
Fullu güzel tamam, sen sen idare edebilirsin, ben idare edemiyorum.
İstersen ben süreyim.
Dur dur ben alan bir içine girerken sen sürersin. Sen...
O böyle...
Abi internet bok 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 bok. Biz niye böyle bir internet aldık? Ben öleceğim.
Sen? Ben süreyim mi?
Bekle yetişiriz, yetişirim.
Ben, Benim çok
Yetişirim. Yetişirim sen merak etme. Yetişirim sen eleşme, yetişirim ben.
Kitim benim.
Sen bas Muhammed, sen bas. Ben yetişirim.
Kitim yok ama.
Ben yetişirim sen merak etme sen sen bas, can bas. Ben yetişirim. Benim adım Salih, soyadım Gözcü.
Gazoz içtim.
İç iç ne varsa iç. Ben yetişirim. Ölme.
Yedik zaten. Sonra senin canın bir.
Sen merak etme sen. Ne?
Bir sprey yedik mi ölürüz Salih.
Mat bas Mehmet, araba in. Bin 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 bin. Bas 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 bas.
Bas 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 bas.
M dört buldun mu sen?
Nasıl bulmadım elimde?
Yani bana bana.
Bas mı? Yok bulamadım. Bas, ben cam basıyorum. Git.
Sende de kar yok mu?
Ee, ben sana ondan işaretledim.
Ben X bulamadım.
Ben sekiz x var.
Boşver.
Mipi çok kötü ya, biz hiç rushlamıyor kendisi. Full kaç tamam mı Muhammed? Full kaç. Adam görsen bas.
Alana girdiğim gibi şey yapacağım.
Ne?
Evlere gideceğim, X bulmaya çalışacağım. Çünkü X'im e, biraz
Ma diğer değiştirek mi?
dur dur. Sen
Bir kapalı ev, kapalı şey bulsak, araba bulsak.
alana girek.
Çok sprey yeriz. Ma sağda drop var, gidelim mi?
Sen diyor sıra hep kaç diyor diyor.
Ma drop, drop önemli, A V M çıkarsa iyidir. Ben bir, bir kola daha içeyim. Ma tamam burada durma, bak bak bak. Bin araba, bin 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 bin.
Ben boş şeylere atıyorum.
At sen at at at. Önümüze bak Mehmet, adam çıkabilir. Dikkatli ol yani.
Aa, buraya gitsene.
Oraya gidiyorum zaten. Adam var, adam var bence.
Adam yok. Ayak sesi olurdu o zaman. Dur.
Ben araba, arabadan çıkamadım. Ben çıktım.
İnternet çekmiyor. Kit yok bende. Aa, bu da buldum.
Bende internet sekiz yüz seksen sekiz.
Ben bir M dört bulsam çok iyi olacak.
Bende ne internet tam dört yüz. Gel Mehmet.
Bende de iki yüz.
En şansın büyükmüş, gel.
Ne? M dört mü?
Evet.
Arkadaşlar ben bu
Gel alabilirsin.
abi
Efendim.
kar.
Kar, Mat kar be sene de var ya.
Ya arkadaşlar bugün <laughs> ne şanslıyım.
İşareti. Mat işaretlediğim yere gel. Mat drop'a da gidiyoruz.
Bir kişi oldu.
Gel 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 gel. Sen araba süreceksin.
Ben M dördümüz zaten.
Gel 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 bak gel gel.
beş el altının yanında mı?
Evet. Şimdi sen arabayı süreceksin tamam mı? Ben ben bakacağım. Ben saldıracağım.
Arkadaşlar vallahi bugün ne ne Salih Salih'e bir kere işte gidiyor.
Mat bak orada orada işaretlediğim yerde Muhammed.
Burada da M dört var.
He, onu al işte gel. Hadi gel gel hadi.
M dört mermini al.
Hadi hadi bas bas bas. Sağ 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 bak. Sağ sağ.
Böyle.
İşaretledim bak işaretledim. İşaretim gitmedi. Ha bak oraya doğru git.
Böyle.
He Mad.
Tamam dur dur bir yere çarp. Aa göremiyorum. Tamam.
Arkadaşlar burada büyük bir savaş var. Daha yeni açtım. Bekleyin. Evet arkadaşlar geri geldik. Arkadaşlar adamlar benim kaskımı mahvetti.
Adam nasıl bir vuruşçu? Benim ağzıma sıçtı.
Mad, biz burada kalak mı? Mehmet Allah'ın içindeyiz ben. Buraya geldim.
Ağzına sıçtım. Bir tane koydum.
Kafadan mı?
Yelekten koydum ama ağzına sıçtım yani.
Ama ben de bu tarafa geçsem.
Hoppala Muhammed Muhammed Muhammed.
Salih çok
Muhammed. Muhammed benim ya, ben, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Uzan uzan.
bayıldın mı?
Uzan, bayılmadım. Adam gördüm. Tek sadece bir adam gördüm.
Oradan daha iyi sprey atarız. Salih be! Hile!
Adamı gördüm Muhammed. İç, içeri ba bomba attım, bekle.
Salih gel beni uyandır. Gel bana. Salih gel beni uyandır abi.
Tamam Muhammed dur.
Çok kötüyüz. Salih ayağa kalk zıpla.
Gel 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 gel.
Ben bu evde yelek bulmam gerek. Bir yeleğimi bok etti. Şerefsiz.
Adam bizim burada olduğumuzu biliyor Muhammed, yavaştan geliyor. Gel.
Gelsin lan gelsin. Gelsin lan geliyor. Ağzına sıçtım geliyor bir de. Erkeklik taslıyor bize. Sen bize erkeklik taslıyorsun, biz de sana erkekliğin babasını taslıyoruz.
Muhammed gel gel, burada dur Muhammed, burada dur. Muhammed bekle. Aklımda bir fikir var. Bekle. Gelmesin diye böyle bir şey yapacağım.
Ben de bomba aldım.
Sen bu bombayı bir ye hele. İnşallah yersin. Ben gönderdim Muhammed, gönder.
Ben de gönderdim.
Muhammed sen gel can bas burada. Ben korurum seni. Tamam.
Benim canım yok.
Bas bas. Canı yok.
Sağ ol. He.
Al sana can kurban olsun, al.
Abi gerisini al.
Yok sen al al. Ben burada iyiyim.
Bomba attım, canım çok azaldı.
Muhammed basak mı acaba ya? Ben ben tamam, yeleğim yok.
Yok yeleğim yok.
Ben burada bir e, içecek içiyorum.
Dit var.
Arkadaşlar büyük bir savaş var.
Oh inşallah.
Muhammed sen Muhammed.
Salih hile burada. Salih hile geldi. Hile geldi abi. Hemen arkanda arkanda. Aa burada. Salih bu evde. Buradan geliyor. Salih aferin aferin ya hadi. Burada otur otur.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Arka arka. Salih tam yanında. Yanında. Salih yanında diyorum. Arkanda kaçıyor. Adama vur. Arkandan geliyor. Aşağı koş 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 koş. Vur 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 vur. Arkanda zıpla otur.
Abi ya yemin ederim hile ya.
Rakibi izleyek hele.
Dedik hele bekle.
İzliyor.
Hmm.
Ben hile verelim mi?
Hakan yok, hile verme verme, adam iyi oynadı gerçekten. Hile değil.
Abi ben vermem.
Hile değil, hile değil, ben vermiyorum.
Ve hesabını kapattıracağım ben.
Ben vermedim.
İki tane salih ver. Nasıl vereyim?
Arkadaşlar ee,
Sen lütfen ver. Ver ben vereyim. Hile Salih.
ben vermedim.
Lütfen ver. Nişan, nişan, bir var.
Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.